Y K S iki bin yirmi dört tayfa, hazırsanız bu yaz altmış günde T Y T matematiği sıfırdan full'e Mathman'le bitiriyoruz. Nasıl mı? Gelin anlatıyorum. Y K S iki bin yirmi dörtte hazırlanacak olan on birinci sınıf arkadaşlarım beni dikkatlice dinlesinler. Sevgili arkadaşlar, şu an sınava hazırlanan arkadaşlarınızdan belki de görüyorsunuzdur. Gerçekten önden başlamak oldukça önemli. Ve çoğunuzun kafasında şu soru var. Ben bu yaz nasıl çalışacağım? Nasıl önden başlayabilirim? T Y T matematiği nasıl halledebilirim? Öyle bir program hazırladık ki sıfırdan zirveye getirecek. Amacımız size T Y T matematikte bu yazın sonunda full çektirmek. Her zaman bana soruyorsunuz bu yaz ne yapsam iyi? Sevgili arkadaşlar, eğer bu yaz T Y T matematikte yüksek bir netle yıla başlarsanız gerçekten işiniz çok kolaylaşıyor. Bunu şu an sınava hazırlanan ve daha önce sınava girmiş olan herkesten duyabilirsiniz. O yüzden yüksek problemler netiyle, yüksek T Y T matematik netiyle başlamak çok büyük bir avantaj olarak önünüze gelecek. Peki bunun için ne yaptık arkadaşlar? Bunun için altmış günlük bomba bir program hazırladık Yaşar Hoca MathMan YouTube kanalında. Peki iki kitap birden veriyoruz sevgili arkadaşlar. Eksik en ufak bir şeyiniz bile kalmayacak. Ben sıfırım, ben hiç bilmiyorum diyen tüm arkadaşlarım ciddi anlamda ilerleyecek arkadaşlar bu kampla birlikte. İlk kitabımız Yaşar Hoca MathMan Video Ders Kitabı. Sevgili arkadaşlar, taze taze fırından yeni çıktı. Gerçekten bize de bu yakışırdı. Çünkü detaylı anlatımımı çok seven bu yıl birçok arkadaşım vardı ve onlar için adım adım gideceğim, konuları anlatacağım video ders kitabı burada. Ve bu video ders kitabı tabii ki de arkadaşlar Etkili Matematik T Y T Soru Bankası. Geçen yılın parlayan yıldızı, orijinal sorularıyla birlikte Y K S iki bin yirmi ikide soru tutturmuş bir kitap. Aynı zamanda arkadaşlar bu sene iki bin yirmi üçte de ciddi anlamda yakın sorular bekliyoruz. Şimdi video ders kitabı, Yaşar Hoca MathMan video ders kitabı bu kitabın eki olarak var sevgili arkadaşlar. Kitaplar ikili bir şekilde satılacak ve benim yapacağım şey şu. Birincisi, Yaşar Hoca MathMan video ders defterinden, ders kitabından size konuyu anlatmak. Ardından arkadaşlar size etkili matematikten soru çözüm ödevi vermek ve bu ikili bir şekilde gidecek. Birazdan hem video ders kitabını, hem programı, hem T Y T etkili matematik kitabını size inceleyeceğim. Ancak amacımız şu: sizi altmış gün boyunca disiplin etmek ve T Y T matematikte en sıfırdan alıp ilmik ilmik işleyerek, tabii ki de bunu böyle sıkıcı bir şekilde değil sevgili arkadaşlar. Bazı güzellikler koyacak. Hemen güzel haberi vereyim. Nedir bu güzellikler? Sevgili arkadaşlar, videoda dark mode açacağım. Yani size o konuyu ilk defa Yaşar Hoca Mathman'den duyabileceğiniz bir tarzı özellikle vermiş olacağım. Video ders kitabından işleyeceğim. Ayrıca vurgu yapmak istediğim yerleri size göstereceğim arkadaşlar. Bomba gibi bir altmış gün geçecek. Bu yaz bittiğinde ciddi bir T Y T matematik bilgisiyle yola çıkmış olacaksınız. Bu bizim açımızdan, sizler açısından çok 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 önemli olacak arkadaşlar. Şimdi gelin hem video ders kitabını, hem etkili matematik kitabını, hem de kampın programını adım adım inceleyelim ve ne yapmanız gerekiyor? Bu kampa katılmak için, hazırlanmak için ne yapmanız gerekiyor?
Birlikte bakalım sevgili arkadaşlar. Yaşar Hoca MathMan video ders kitabını açtığınızda böyle bir görev tablosuyla karşılaşacaksınız. altmış gün boyunca bu görev tablosuna yaptığınız şeylere tik atmanızı istiyorum sevgili arkadaşlar. Gün gün. Birinci gün burada Yaşar Hoca MathMan kanalında günün videosunu izlendi mi? İkincisi, video ders kitabından örnekler çözüldü mü? Bu örnekleri ben de çözeceğim arkadaşlar. Mutlaka sizin de ayrıca çözmeniz oldukça önemli. Üçüncüsü, Etkili Matematik Soru Bankası'ndan günün ödevi tamamlandı mı? Bunların hepsine tik atarak arkadaşlar günü geçeceksiniz. Ayrıca tabii ki de başarıya bir adım daha yaklaşıldı mı diye soruyoruz sevgili arkadaşlar sizlere. Şimdi bu görev tablosunu gün gün doldurduktan sonra hemen gelin video derslerini inceleyelim. Sevgili arkadaşlar, video derslerinin mantığı şu. Kesinlikle bir soru tipi, bir bilgi kaçırmayacak bir şekilde buraya detaylı bir şekilde örnek soruları koydum. Bunları ben size çözerek gideceğim arkadaşlar videolarda. Gün gün detaylı bir şekilde hangi gün hangi kısmı hangi sayfayı çözeceğimi birazdan programı inceleyeceğiz. Orada detaylı bir şekilde anlattım sevgili arkadaşlar. Burada gün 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 size her şeyi öğreteceğim. Ayrıca videonun belli kısımlarında Mathman'e özel dark modlar açılacak arkadaşlar. Dark modlarda size farklı bir bakış açısı sunmaya çalışacağım. Gerçekten görmediğiniz, ilk defa duyduğunuz veya hiçbir zaman o şekilde düşünmediğiniz farklı bakış açılarını dark modlarda videoların içerisine size yedirmeye çalışacağım. Video ders kitabından ayrı olarak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda burada bakın gördüğünüz üzere tek tek bolca örnek, bilgi ve sorular çözerek gideceğiz. Yaşar Hoca MathMan video ders kitabı arkadaşlar şöyle elimde yan tarafta görüyorsunuz. Ders kitabımız arkadaşlar böyle birçok konuyu, yani T Y T Matematiğin tüm konusunu içerisinde bulunduracak şekilde hazır, nazır, tam sizlere özel hazırlanmış bir şekilde duruyor. Şimdi gelin T Y T Etkili Matematik kitabını inceleyelim arkadaşlar. Birçoğunuz beni bilenleriniz çok kez buradan soru çözdüm. Çok kez arkadaşlarımızı yazılıya hazırladık veya sınava hazırladık buradan. Ama ben detaylı bir şekilde size bir daha anlatmak istiyorum. Şimdi ikinci kitabımız, yani iki kitaptan ikincisi T Y T Etkili Matematik kitabına hemen gelip bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, T Y T Etkili Matematik setlerden gidiyor. üç soruluk setlerimiz var. Bakın arkadaşlar burada mesela set on ikiyi inceliyoruz. Bakın burada set on ikimiz var. Set on ikimiz üç soruluk bir setten olacak. Burada birinci ve ikinci soru, bunları çözen bunları da çözebilir diye yeni nesil bir soruya bağlanıyor. Önce klasik sorular, ardından yeni nesil soruya bağlanıyor. Ve bu şekilde arkadaşlar iki artı bir, iki artı bir şeklinde tüm her yere gidiyor. Bakın arkadaşlar iki tane klasik sorumuz. Ayrıca onu bağlayan üçüncü bir yeni nesil sorumuz da tüm konularda bu şekilde gidiyor. Bu sayede siz de sınav tarzı soruları öğrenmek açısından hem klasik kısmı görüp hem de buna bağlayacaksınız. Çünkü arkadaşlar şunu bilin, hep yeni nesil soru çıkmıyor. Zaten sınavları inceleyin arkadaşlar. Klasik sorularla ilgili de ciddi bir oran mevcut. O yüzden klasik soruları çözmeyi bilmek oldukça önemli arkadaşlar. Etkili matematikte böyle yine tüm T Y T matematik konularını ciddi anlamda orijinal sorularla içeriyor sevgili arkadaşlar. Burada yine çözemediğiniz soruları video çözümlerden izleyerek arkadaşlar sizler de çözümlere bakabilirsiniz. Ama günlük olarak ödevleriniz olacak. Peki ödevleri nereden vereceğim? Ödevleri kampın programından vereceğim. Hemen gelin kampın programını açalım. Onu da inceleyelim. Kampımızın programı burada. Program on haftadan oluşuyor. Her hafta altı gün video yüklüyorum. Bir günde size dinlenmek için süre bırakıyorum. yirmi altı Haziran'da başlıyoruz. bir Eylül'de bitiriyoruz. yirmi altı Haziran bizim açımızdan önemli bir gün. Burada kampa dair genel bilgiler vermişim ve aynı zamanda hem kitaba hem de kampın videolarına buradaki linklerden ulaşabilirsiniz. Ayrıca sevgili arkadaşlar kampımızın hedefleri. Hedeflerimiz neymiş hemen bakalım. Sıfırdan başlayan Y K S iki bin yirmi dört öğrencisini eksiksiz konu anlatımı yapmak, T Y T matematiği full yapmanın önünü açarak farklı soru tarzları göstermek, videolarda bulunan Dark Mode bölümüyle konulara farklı bakış açısı sunmak, altmış gün boyunca disiplinli ve programlı bir şekilde çalışmayı öğretmek. Bu önemli çünkü bu sadece matematik için değil, bundan sonra fizik için, Türkçe için, her şey için önemli. Programlı ve disiplinli çalışmayı öğretmek oldukça kritik. Peki programı nasıl inceleyeceksiniz? Arkadaşlar ilk haftaya bakalım. İlk hafta geldiniz arkadaşlar. Pazartesi günü ilk olarak bakın işlem yeteneği videonuz var. Yanında zaten yazıyor. Video hangi video yükleneceği yazıyor arkadaşlar. Ardından MathMan video ders kitabından burada video ders kitabından sayfa biri arkadaşlar çözüyor musunuz? Zaten videoda da ben çözeceğim aynı şekilde. Ardından arkadaşlar Etkili Matematik T Y T Soru Bankası'ndan bir ile yirmi iki arası sizlerin bugünkü ödeviniz olacak. Zaten bir ile yirmi iki arasında videoda da ben birçok soruyu çözmüş olacağım arkadaşlar oradan da. Size orada benim iyi bulduğum soruları da ayrıca videonun içerisinde çözeceğim. Hem o soruları tekrar çözmek hem de kalan soruları çözmek sizin hedefiniz olacak. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey yaptım. Aradan birkaç böyle siz detaylı bir şekilde incelersiniz ama mesela ikinci haftanın hedef, hedefi neymiş ona bakalım. Her haftanın hedefini ekledim. Birinci haftanın hedefi amatörlüğü üzerinden atma zamanı, artık disiplinli bir çalışan olduğunu kendine göstermelisin diyor ilk hafta geçtiği için. T Y T matematiği oluşan ilk on iki soruluk kısmı iyi öğrenmek önemli bir moral kaynağıdır. Düşünsene her sınavda matematiğe mükemmel bir başlangıç yap- yaptığını. Arkadaşlar bu oldukça önemli çünkü neden? Çok büyük bir moral üstünlüktür. Kuvvetli bir matematik başlangıcı sizlere. Bu hafta baş belası olarak görülen bölme bölünebilme ve EBOB EKOK gibi konuları ciddi anlamda derinleştiğimiz bir hafta olacak diyor. Çok iddialı olduğum konular arkadaşlar bunlar. Hani yıllardır öğrenilemeyen şeyleri birçok arkadaşımız geçen sene burada MathMan kanalında öğrendi. Detaylı bir şekilde anlatacağız. Evet arkadaşlar programımız da böyle on haftadan oluşuyor. Her haftanın hedefi var. Her haftanın ödevleri, video ders kitabından hangi sayfaları çözeceğiniz yazıyor arkadaşlar. on haftalık bir plan. Şimdi ben Hem iki kitabımızı, T Y T Etkili Matematik kitabımızı ve video ders kitabımızı, iki kitabımızı, ayrıca programı aşağıya bırakıyorum arkadaşlar linklerine. Hem programı inceleyebilirsiniz hem de kitaplarımızı aşağıdaki açıklamadan satın alabilirsiniz arkadaşlar. yirmi altı Haziran önemli bir gün. yirmi altı Haziran Perşembe günü bomba gibi Y K S iki bin yirmi dört işine start veriyoruz sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. yirmi altı Haziran'da görüşmek üzere.